Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakın çocuklar gelmiş.
Evet.
Arkadaşlarımız.
Merhabalar.
Bakın ağır süpüreceğiz bugün. Sağ olsunlar. Tersi yükledik arkadaşlar. Tersi kamyon geldi sabah, onu yükledik. Bugün bakın şu ağırlar süpüreceğiz yine. Dayımın oğlu var, komşu var, Mehmet ile Emre var. Hoş geldiniz. Sağ olun.
Hoş bulduk Hüseyin. Nasılsın, iyi misin?
Hoş bulduk Hüseyin. Nasılsın, iyi misin?
İyiyiz valla, ağırlardayız. Görüyorsunuz işte hayvancılığın hallerini Mehmet. Sizde bir şey yok herhalde.
Yok Hüseyin, bizde bir eşek var.
İşte haydi başlayalım şimdi. Şurayı bir yapalım. Emre al bakayım, Emre Çavuş.
<laughs>
Alalım bakayım seni.
Al Emre bay. Anlat kendini bay.
Evet, yapalım işte. Bizde de eşek var. Eskiden inek vardı. Dava vardı. Sattık ya. Küçükken ben 5 yaşındayken olduydu.
Hüseyin başka kürek var mı?
Yok ya.
Evet.
Getir Mehmet şunu. Buralar az şeyli, çukurlu taşlı. Orijinal davar ters değil mi Emre?
Tabii ya.
Doğa.
Doğa. Yani senden aldıydım bir ara. Doğan'dan kattım. Süper oldu ya. Değil mi ya?
Ne oldu Emre?
Bahçeye ellerimi öyle tersi bir soktum. Böyle mis gibi. İyi bitti ya.
Kitap gibi.
Hüseyin kitap gibi lan bunlar da almıyor.
Çok gezdim ya.
Geziyorum Emre sen. Biz ne yapacağız? İşte var bu da gelmiyor böyle bir çık gel de.
Vallahi. Gelelim ya.
Seninle bir çay demleyelim.
Hocayla bir ara gelecek işte olmadı ya.
He.
İyi konuşmuş ha.
Annem de küçükken dava vardı işte. 4-5 tane kuzulardaydı o gün.
He.
Tamam. Sattım sonra sattık ya ev dedemle birlikte.
Ben yapıyorum ya.
Ne?
Sıyır sıyır.
Şimdi biter ya.
İşte inek yok, ineğe sattım. Tavuk desem yok. Dilkiden dolayı durmazlar dağlarda.
Kendine çevir de konuş şimdi.
Tamam.
Hüseyin kaç hayvan var lan?
Ne?
Kaç hayvan var şimdi? Kaç da var ya torun?
Daha yatıyor ya.
Evet arkadaşlar.
Biraz yatıyor ya buralarda.
Küçükken dava aldıydım. Besledik. Olmayacak olunca sattım yani. Tavuk da aynı. İki besleyince onlar da dilki nedeniyle boğdu.
Vallahi kimse büyükmüş.
Yani işte öyle arkadaşlar.
Ne yapıyorsun ya?
Şimdi liseyi bitirdim.
Hiç konuşma ya.
İşte böyle. Ne yapacağız?
Şey okuduk böyle.
Emre çağırın de.
Köyde geziyoruz işte, ne yapalım. Arada bisikletle turlar geliyor böyle işte.
Ne adam şampiyonluğu da var ya.
Kimi?
Ne?
Emre'nin.
Allah anlatıyor lan Emre. Çevir yüzünü oraya.
Arkadaşlar 7 tane madalyamız var. Onun belgemiz de var yani. Okuldan aldığımız takdir belgesi, teşekkür. Şanlıurfa gezimiz oldu. Gaziantep, Mersin, Alanya, Manavgat.
Ne belgesi bunlar? He?
Başarı belgesi.
Başarı mı koşma belgesi mi?
Koş.
Başarı.
Koş belgesi mi? Anlat.
Başarı belgesi var mı yani? 7 tane madalya.
Davarlar hanginiz geçer davarların içine salsa?
Vallahi ben geçeyim ya.
Benim davarlar hızlı sevir diyor değil mi?
<laughs> Vallahi.
Emre yer uçağı mübarek.
Ya Yemza ile gittik bir ara. İşte askerliği bekliyoruz. Bakayım gidersek. Gidemezsek kaldık.
Bekleyen Emre.
Bekliyoruz ya.
Emre Çavuş olmuş.
Ya askerde de çalıştığımız var.
Hüseyin İktaş çağır dedim. Kim var dedi.
Ne varmış o?
Geçiler kuzulayıyor dedi.
He. Tam götünün göz zamanı. Buna biraz.
Kendini yorma Emre.
He?
Kendini yorma.
Yorma değil lan, dur bir yerde ya. Hep dışına gidiyor.
Katarız gene.
Bak Hüseyin, bizdeki sporla da bitmez bak.
Ha?
10 gün trafik polisliği de yaptım bak.
Allah.
Şakkandan dolayı. Tabi ya, baban iyi bilir bak.
Ne yaptın ya?
Ne yaptım bak. Teli bilmiyorum bak, şakka da bak.
Sen buna yeter mi?
Terliği göster bakayım. Ne?
Ya. Evet arkadaşlar, polislik şakamız. Görüyorsunuz. Trafik polisliği yaptık. Evet.
Ona biraz daha koyayım lan.
Şuna koyalım.
Yazın çok gittik geldik işte, biliyorsunuz yani, görmüşsünüzdür.
Görmezler ama hemen görsünler. Evet arkadaşlar. Şimdi daha gezelim dağ motoruyla. Yukarı yaylaya doğru. Yaylaya doğru değil, desem yayla dağına doğru hem dağdan gideceğiz. Dağ yolundan gideceğiz ve eşek yollarından. Yayla yolundan. Tekerlekleri değiştirdim. Motoru her yanını yaptırdım. Görüyorsunuz tekerlekler. Koltuğunu yaptırdım. Yağını, şeyini hepsini yaptırdım. Adanası çekerek gidiş çıkıyor kardan, şeyden, çamurdan. Yukarı doğru gideceğiz. Motoru soruyordunuz. Bu sefer ben fırsatı buldum. Yavaşça bir çıkalım dedik. Kıla motor sürelim. Merak edenler çoğu aranızda. Yavaşça çıkalım gayrı. Bakalım nereye kadar çıkacağız, kardan çıkabilecek mi? Ya bismillah. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Hadi koçum benim. Arkada yük olsa teker yapışacak da. Teker çok badana çekiyor. Çamurda. Toprağın yüzünü kazıyor. Dibine öyle geçiyor. Marşa da çıktık arkadaşlar. Bir de şöyle gidelim yoldan. Taşların üstünden gidiyoruz ya. Bakın arkadaşlar, ormanın dibine doğru gidiyoruz. Şöyle dedim, gittiği yere kadar gidelim dedim. Nereye kadar gidecek? Nerede çok kar var? Bakalım bakalım nereye kadar gideriz. Yaylaya gider mi gitme mi ne bileyim gayrı. Görüyorsunuz ormanları.
Bu bir insan yolu arkadaşlar şu. Gittiğim yollar bir insan yolu. Yol mol yok işte, bir tek şu insan yolu var. Şu ağaçların güzelliğine bakın bir. Şu ormanlara. Görüyorsunuz değil mi? Aa, yol da kapalı. Nereden geçsek acaba? Şuraya girsek kara gömülürüz. Çok kar var. Sınayalım bakayım. Bak be, ne yaptı karı görüyorsunuz değil mi? Gazlı attı yerinden. Şuraya kadar varalım ormanın kenarına. Kamerayı çallara çarptırmayalım tabi. Kafada kamera da var. İşte arkadaşlar huzur burası. Görüyorsunuz sessiz orman. Motorun cıvırtısını durduracağız. Görüyorsunuz kocaman orman burası. Bura ben bile gelmiyorum. Davarda motorla geldik bakın. Fazla davarla gelmiyoruz. Motor biraz dinlenme hakkı kazandı. Biraz dinlenecek.
Tekerlerde bir sorun gözükmüyor. İşte hayat burası, huzur burası. Ormanlar, mevki, dağ. Sımsıkı buranın ormanı. Davar bile zor sararız. Salamıyoruz doğrusu var ya. Kar da var şu anda da. Şurası güney. Geçen şuradaydım, hemen şurada üstteydim. Kargalar, kuşlar ötüşüyor ya. Vay be, canavar gibi çıktı ya. Arkayı ama mahvetti ama gazı da attı arkalar. Siz arkayı göremediniz öyle. Kamera nereye çekti? Orada bir çekti. Nereye? Onu da bilmiyorum. Nereye çektiğini de. Biraz dinlenecek. Ondan sonra geri döneceğiz. Çıksa çıkar arkadaşlar. Hiçbir sorun yok. Güneyden, Koyak'tan da gidebilir. Çamur daha çok vadanaj yapıyor. Kar gene sıyırıyor. Karı vadanaj yaparken çıkıp gidiyor, kazıyor da. Çamur, kırmızı çamur ile battık sıra batıyor. Kazıdık sıra batıyor. Bayağı zor çıkıyor anlayacağınız. Ormanda sesler de geliyor çatır çutur. İnelim gayrı yavaşça. Bakın olduğu yerini yapmış. Araba izi koymuş ya. En zor da bu taşlar. Şurada bir kaç taş var. Geri yanda ceylan gibi gidiyor. Taşlardan yavaşça ineceğiz tabi. Motor da daha motor diye vurmayacağız. Temiz kullanmaya çalışacağım.
Taşlar da ama var ya. O kadar da olmasa da biraz var. Birer karış dört parmak şeklinde taşlar var. Bakın geldiğim yolları hep kazımış. İzleri görüyorsunuz değil mi? Az kurumuş. Kazıdığı yollar belli. Bakın hizayı görüyorsunuz nasıl kazımış. Toprağını havaya kaldırmış resmen. Şuna bakın. Dişleri olmasaydı gitmezdi ya. Dişiler deşiyor, deşiyor. Nereden insek ki, sağ mı sol mu? Sola gidelim bakayım. Soldan inelim. Sağda şu ormanlara, şu güzelliğe bakın. Bayağı da yoruyor arkadaşlar motor. Bir korku yapıyorsun, bir panik yapıyorsun. Kimi yerlerde ağaç değecek mi, değmeyecek mi diye. Kameraya, motorun bir yanına taş gelecek mi diye. Daha köyün tepesindeyiz şu an. Şuradan inelim bakın. Dimdik rampadan iniyoruz. Kardan frene bastık mı kayar ya. Kara dikkatli olacağız. Biraz kar var. Ama atlattık gibi bir şey.
İzi görüyorsunuz, izi. Sallanan arkadaşlar arkada tangırdayan şey kasa var. Plastik kasa öyle uyduruverdiydim geçenlerde. Bir şey atacak olduydum. Başka da uğraşmadım sıkça yapayım diye. Bir fırsat olmadı. Baksanıza geçtiğimiz yollar. Yavaşça oğlum, yavaşça in bakayım. Hep öne baktık biz. Hiç arkaya bakmadık da bakın. Endik iniyoruz hemen hemen. Az bir yolumuz kaldı. Azıcık bir yer kaldı. Baksanıza şu arkalara ne yapmış. Vay be, şuna bakın. Yollarda mı dağ motoruyla gezeceğimiz hiç deseler inanmazdım ya. Baksanıza şu yolu ne yaptık azmış. Yolların izi belli. Şura bakın şura. Görüyorsunuz değil mi yolun halini? Karı dinlemiyor ya, karı vurdu mu geçiyor kardan. Ha koçum benim. Helalı var maşallah motorumuzun arkadaşlar. Siz de bana maşallah demeyi unutmayın. Nazar değmesin, düşer müşeriz. Allah kaza bela vermeden sürmeyi nasip etsin. Burası da su gözü.
Şimdi ben desem şimdi köylüye oraya kadar vardım desem inanmazlar. Ya ne hal vardın sen diyecekler. Şu yoldan gider mi o motor deyip duruyoruz camın önünde biriyle. Bu yoldan diyor arkadaşlar, su gözüne doğru gidebilir mi derdim. Maşadı Burak'ta inlerin ormana gittik geldik biz. Evet arkadaşlar, eve geldim, motorumu park ettim. Çıktık geldik gezdik geldik. Tıngırdayan kasa. Geldiyse de bilmiyorum, izlemedim hiç. Haydi bakın arkadaşlar, görüşelim, videonun sonuna gelelim. Ağırları göreceğim. Çamurlanıyor ama birazdan yıkarım hemen. Bayağı çamur oldu. Fortumu takmamla yıkarım hemen. Haydi görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Haydi bakalım, görüşürüz. Terslerimizi de süpürdük bu arada. Çıkardık hepsini. İlk oraya. Sabah oradan attılar gittiler.